Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir airdrop var. CoinMarketCap'te öğren kazan airdrop'u. Daha önce bu tarz airdrop'lara girmiştik CoinMarketCap'ten. Oasis Network bildiğiniz gibi Rose CoinMarketCap'te bir airdrop yayınladı. Ve 30 Rose yani 10 dolar değerinde Rose dağıtıyor. Buna katılım sağlayacağız. Öğren kazan sorularını cevaplayacağız beraber. Yapmamız gereken aşamaları tek tek anlatacağım size. Şimdi CoinMarketCap'e öncelikle üye olmanız lazım. Açıklamaya link bırakırım. Muhtemelen çoğunuz da üyesinizdir arkadaşlar. CoinMarketCap'e üye olduktan sonra şurada bir öğren sekmesi var. Burada öğren kazana tıkladığımız zaman burada Oasis Network'un gördüğünüz gibi şuradan Earn Rose diyorum. Etkinliği var. Bu etkinliği arkadaşlar katılım sağlayacağız. Testleri çözeceğiz. Şöyle testleri çözmek için bir giriş yapalım abi. Quiz diyelim. Tamam. Şimdi bu sayfa açıldı. Burada bize ne diyor? 180 bin dolarlık bir airdrop dağıtılacak arkadaşlar. Kişi başı 10 dolar, 30 Oasis Network dağıtılacak ve 50 Diamond. Diamond da arkadaşlar CoinMarketCap'te NFT falan satın alabileceğiniz bir para birimi, öyle söyleyeyim. Şimdi bu airdrop %100 herkese çıkacak bir airdrop değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani 180 bin dolar airdrop dağıtacaklar ama rastgele dağıtılacak arkadaşlar. Yani herkese %100 çıkacak diye bir kaide yok ama katılmak bedava olduğu için katılacağız biz. Etkinlik arkadaşlar Mart'ın 22'sine kadar devam edecek. Mart'ın 22'sinde sonlanacak. Ondan sonra ödül dağılımı olacak. Burada gördüğünüz gibi quiz'in linki burada. Buna tıklayalım bakalım bir quiz'e. Buradan arkadaşlar start diyoruz. Şuradan robot değilim. Next dedim. Şöyle ilk başta şurada I agree var ya, onu tıklıyorsunuz. Yes diyorsunuz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar CoinMarketCap'te, bak CoinMarketCap'te kullandığınız mail adresini buraya yazın. Yani CoinMarketCap'e hangi mail adresiyle kayıt olduysan onu buraya yazman lazım. Şimdi Binance ID'si istiyor, yani Binance User ID yazıyor. Yani Binance'a üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Binance'ın üye olmanız için Binance kayıt linkini de bırakacağım açıklamaya. ID numaramı buraya yapıştırdım. Şimdi sorulara geçebiliriz. İlk sorunun cevabı arkadaşlar şu en üstteki var ya. En üstteki şık. Yavaş yavaş geçeceğim. İkinci all of the sonuncu olan. Üçüncü 10 milyon yazan var ya, bu. Dördüncünün cevabı staking ile başlayan. Bunun cevabı arkadaşlar şu B olan, the first ile başlayan. Gene all of the.
Bu da arkadaşlar şu ortadaki. Yavaş yavaş geçiyorum bunların cevaplarını görün diye. Bu da arkadaşlar N ile başlayan var ya, bu şık işaretliyor. Şimdi burada ne diyor? Burada bizden ne istiyor biliyor musunuz? Oasis Network'ta bir create wallet yazın. Create wallet oluşturun. Yani cüzdan oluşturun diyor ama bunu oluşturup oluşturmamak size kalmış. Çünkü ben burada benim halihazırda zaten Binance'da Oasis Network cüzdanım olduğu için ben ekstradan cüzdan oluşturmayacağım. Oluşturmak isteyenler oluşturabilirler. Ödül alamayız falan diye düşünüyorsanız arkadaşlar siz oluşturun, ben oluşturmayacağım. Zaten Oasis'te başlıyor. Next dedik. Şimdi burada bizden istenen şu watchlist listesini eklememiz lazım. Onu nasıl yapacağız onu da göstereyim. Şuraya arkadaşlar Rose yazıyoruz. Bak bu adımı iyi izleyin. Bunu arkadaşlar şöyle yıldızlıyorsunuz, tamam mı? Bak yıldızladık değil mi? Tamam. Şurada share var ya. Buna tıklıyoruz. Bunu kopyala diyoruz buradaki linki. Linki kopyaladıktan sonra dostlar buraya linki yapıştırıyorsun. Ve tamam. Formu submit form diyorsun ve gönderiyorsun formu. Bu kadar abi. Şu an biz etkinliğe katıldık. Şimdi bana 10 dolarlık yani 30 Rose gelirse bir ay sonra benim bu Binance cüzdanıma gelir. Siz Oasis Wallet'ta oluşturabilirsiniz. Ben oluşturmadım. Create Wallet yazıp oluşturabiliyorsunuz. Buna tıklayıp. Yani bu kadar basitti dostlar. Şimdi ikinci Rose airdrop'una geçeceğim. 28 Şubat'a kadar arkadaşlar Bitlo'ya kayıt olan herkese KYC'siz 3 Rose Oasis Network veriyor. Yani 3 Rose alıyorsunuz. Artı referansınızda bir kayıt olursa 2 Rose de buradan alıyorsunuz. Burada arkadaşlar toplam 100.000 katılımcıyla sınırlı. Buna da katılın. Burayı da değerlendirin arkadaşlar. Buradaki etkinliğe katılmanız için de link bırakacağım. Ve son olarak Crypto Aty Twitter sayfasında sabitlediğim tweet var. Tweet serisi var. Bu tweet'i RT edenlerden bir kişiye hediye gönderiyorum. Bu şartı da yerine getirseniz sevinirim. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.